Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz kardeşlerim. Bugünkü sohbetimiz her tekbirde elleri kaldırma, namazda her tekbirde elleri kaldırma, başlangıcında rükuya giderken, rükudan kalkarken, secdeye giderken iki secde arasında elleri kaldırmanın tam yüz altmış sekiz tane sahih delili var ve bin dört yüz sahabeden sahih delil var. Bunlardan bahsedeceğiz. Kardeşlerim, namazda ilk tekbir hariç eller kaldırılmaz diyen Hanefi, yani Hanefi mezhebine isnat edilen delillerin, bakın dikkat edin, hiçbirinin sahih olmadığı ve bunları çıkan, çıkaranların da sünnet düşmanı olduğu babından bahsedeceğiz. Ve aynı şekilde iki secde arasında Abdullah bin Umar radıyallahu anh'ın, sahabenin, Hazreti Ömer'in oğlunun Abdullah bin Umar radıyallahu anh'ın iki secde arasında kaldırmazdı lafzının da onu iki secde arasında görmediği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i, daha sonra onu sahabeden ulaştığında başka sahabelerden kendisini de gördüğünde iki secde arasında da elleri kaldırdığının, bunun ziyadesi olduğundan bahsedeceğiz kardeşlerim. Bunlara başlamadan önce kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam gelip ona namaz kılma şeklini gösterdikten sonra o da sahabelere geliyor. Mescide erkek sahabelere. Diyor ki sallu kemeraytumun usalli, ben nasıl namaz kıldıysam siz de öyle namaz kılın diyor ve gidin hanımlarınıza söyleyin, onlar da benim gibi kılsınlar diyor. Bundan bahsettikten sonra kardeşlerim, bu Buhari Reful Yeden Fis Salat kitabı. İmam Buhari Rahimullah zamanında sırf kardeşlerim iki secde arasında eller kaldırılmaz diyenlere reddiye olarak zamanında bu kitabı yazıyor. Kitabın ismi İmam Buhari'nin Reful Yeden, Reful Yeden Fis Salat, namazda elleri kaldırma risalesi. Bu kardeşlerim İmam Buhari'nin kitabı Ankara'da Benli Kitap Evi'nde de bulabilirsiniz, satılıyor. Burada yüz altmış sekiz tane sahih delil var ve Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'dan bin dört yüz sahabenin, bakın hepsinin de iki secde arasında rükuya giderken, rükudan kalkarken, secdeye giderken iki secde arasında her tekbirde elleri kaldırdığının sahih delillerini bize aktarıyor kardeşlerim. Şimdi ne yazık ki Ebu Hanife Rahimullah zamanında yaşamış. Sadece başlangıç tekbir hadisini anlatmış. Diğerlerini anlatmamış, ulaşmamış. Ondan sonra İmam Şafii e, Rüküye giderken anlatmış, rükudan kalkarken anlatmış, iki secde arasında görmemiş, bunu anlatmamış, ulaşmamış. Ne zaman ki Ahmet bin Hanbel geldiğinde hadisleri cem etmiş, kitap haline getirmiş ve iki secde arasında da elleri kaldırdığına dair yüz kusur sayı hadise ulaşmış, sahih sahabesine ulaşmış. Ondan sonra iki secde arasında ellerini kaldırdığını, delillerini aktarmış. Fakat insanlar ne yazık ki sırf kardeşlerim mezhep taassupçuluğu yapmak için, sırf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin görüşünü almayıp da sırf imamını yüceltmek için onun görüşünü alma babında böyle insanları kardeşlerim hep hakkı, haktan, doğrudan e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetinden uzaklaştırmışlardır. Bakın Ebu Hanife Rahimullah, İmam Şafii Rahimullah, İmam Malik Rahimullah, Ahmet bin Hanbel Rahimullah asla diyor talebeleri mezhep kurmadı. Onu görenler de kurmadı. Onlar ne söylüyor? Bakın şimdi bundan bahsedelim. Önce imamların sözlerinden bahsedelim. Daha sonra hadislere geçelim. Bakın Ebu Hanife'nin meşhur talebesi Kadı Ebu Yusuf ne diyor? İmamımız Ebu Hanife dedi ki diyor, hiç kimse bizim nereden aldığımız delilleri bilmedikçe, sahih mi zayıf mı bunları bilmedikçe asla bizim sözlerimizle amel, amel etmesi helal olmaz, haramdır buyurdu diyor. Bunun delili İbn Abdilber El-İntika fi Salat Fukaba kitabı yüz kırk beşte, İbnül Kayyim İlame Mukavvin kitabı iki bölü üç yüz dokuzda, İbn Abidin'in Risale kitabı altı bölü iki yüz doksan üçte sahih senetle geçmektedir. Yine aynı şekilde Ebu Hanife şöyle demiştir kardeşlerim. Bir kimse Resulullah'ın sünnetinden birini öğrendikten sonra o sünneti hiç kimsenin sözüyle terk, terk etmeyici hususunda tüm alimler ittifak etmişlerdir. Ben de bunun içinde dahilim diyor. Bunun da delilinde bahsedelim kardeşlerim. El Fullani kitabı, El İkas kitabı İbn-i Kayyum el-Cevziye'nin altmış sekizde sahih senetle geçmektedir. Yine Ebu Hanife Rahimallah şöyle demiştir diyor talebeleri. Eğer bir hadis sahihse, size ulaşmışsa Resulullah'tan, bakın onu alın, onunla amel edin. Bir mevzuda hadis sahih değilse bakın onunla amel etmeyin. Eğer hadis sahihse benim görüşüm odur buyurdu diyor. Aynı şekilde bakın talebesi bunu bize aktarıyor. Bunun da delilini söyleyelim. Bunun da delili kardeşlerim İmam Şerani'nin El Mizan kitabı bir bölü yirmi altıda sahih senetle geçmektedir. Daha çok çok deliller var. Ben kısacasından bahsettim. Hiçbir imam, Ahmet bin Hanbel olsun, İmam Şafii olsun, onlar da aynı şeyi söylüyor. Bir kimse Resulullah'ın görüşü varken, sahabenin görüşü varken bizim görüşümüzü alması helal değildir. Haramdır diyorlar kardeşlerim. Biz onlara uymakla mükellef değiliz. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabenin menhecine uymakla mükellefiz. Şimdi gelelim kardeşlerim delillere. Bakın Cabir bin Abdullah el-Ansari radıyallahu anh'a soruyorlar. Bakın diyorlar işte e, siz elleri kaldırır mıydınız dediğinde Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'a şöyle diyor bakın sahabe. Hudeybiye'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağacın altında biat ettiğinde kaç kişiydiniz diye soruyor. bin dört yüz kişiydik diyor.
Biz bin dört yüz kişi sahabe Resulullah'la birlikte namazda her tekbirde rükuya giderken, rükudan kalkarken, bakın başlangıç tekbirinden sonra, başlangıç tekbirini herkes zaten icma halinde. Başlangıç tekbiri yaptın, Allahu Ekber dedin, ellerini bağladın, Fatiha okudun, Zannı Sure okudun, Allahu Ekber dedin, ellerini kaldırdın, rükuya gittin. Rükuda duanı yaptın. Daha sonra tekrar Allahu Ekber dedin, ellerini kaldırdın kardeşlerim. Bak ellerini kaldırdın, Allah ellerini kaldırdın. Tekrar rükuda işte Rabbena lekel hamden kesiren tayyiban mübareken fih veyahut da Rabbena lekel hamd dedin. Tekrar Allahu Ekber dedi, ellerini yine kaldırdı, secdeye gitti. Secdeden kalktı, Allahu Ekber dedi, ellerini yine kaldırdı. Yine tekrar Allahu Ekber dedi, ikinci secdeye gitti, ellerini yine kaldırdı. Yine Allahu Ekber dedi, ikinci secdeden kalktı, ellerini kaldırdı. Her tekbirde ellerimizi kaldırırdık diyor. Bakın bin dört yüz sahabeden bahsediyor Cabir bin Abdullah radıyallahu anh. Hemen delilini söyleyelim. İbn-i Ahmet üç bölü üç yüz onda, Buhari Reful Yeden Fissalat kitabı yüz beşte İmam Buhari'nin, yine İmam Buhari'nin Tarihül Kebir kitabı sekiz yüz yüz beşte, Heysem'in Mecmu'u Zavaid kitabı iki bölü yüz birde kardeşlerim sahih senetle geçmektedir kardeşlerim. Bakın sahih senetle geçmektedir. Bundan daha güzel bir delil var mı? bin dört yüz sahabeden bahsediyor Cabir bin Abdullah radıyallahu anh. Ebu Hanife rahimullah ilk tekbir hadisini aktarıyor, diğerlerini aktarmıyor. Ulaşmıyor güzel kardeşlerim, teknoloji yok o zaman. Hadisler Ebu Hanife, Ebu Hanife rahimullah zamanında toplanmıyor. İmam Şafii zamanında toplanmıyor. Hadisler en son gelen İmam Ahmet bin Hanbel zamanında toplanıyor. Bundan sonra sahihi zayıfı uydurması meydana çıkıyor. Zaten Ebu Hanife rahimullah insanlar bizden sonra hadislere ulaşır. Siz o zaman hadislere ulaştığınızda sahih hadisle amel edin. Bizim görüşümüzü almayın. Bir kimse Resulullah'ın görüşü varken bizim görüşümüzü alırsa ona hakkımız haram olsun diyor. Bakın mezhep imamları böyle diyor kardeşlerim. Ama bu insanlar sırf mezhep taassubu yapmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin görüşünü duvara çarpıyorlar. İmamlarının görüşünü alıyorlar. Buradaki bu proje kimin projesi kardeşlerim? Hristiyan projesi. Onlar bunu içimize soktular, enjekte ettiler. Bakın İmam Ahmet bin Hanbel dahil olmak üzere kardeşlerim tam yirmi beş tane sahabe bunu bize aktarıyor. Bakın yirmi beş tane sahabe. Sahabeyi gören yirmi beş tane tabi'in Ebu Hureyre'dan şunu anlatıyor. Namazda diyor her tekbirde elleri kaldırmak iki secde arasında da dahil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emir babı mutavatir olarak sahih delilleridir, sahih sünnetidir diyor. Kim bunu terk ederse o bizden değildir diyor. Benim parmaklarımı kesseler ellerimdeki, ben diyor kollarımı kaldırırım. Benim kollarımı kesseler ben omuzlarımı oynatırım. Namazda her tekbirde ellerimi kaldırırım. Çünkü bu Resulullah'ın hiç terk etmediği, sahabenin hiç terk etmediği emir babı sünnetlerdendir diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Bu da aynı şekilde İmam Buhari'nin yazdığı e, Reful Yeden Fissalat kitabı yirmi beşte sahih senetle geçmektedir kardeşlerim. Bakın gördüğünüz gibi deliller daha peş peşe geliyor.
Peki kardeşlerim, şimdi birçok kişi işte İbn Umar radıyallahu anh dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki secde arasında ellerini kaldırmazdı. Bakın tekrar söylüyorum, ziyadesinden bahsediyorum. İbn Umar radıyallahu anh ilk başta Peygamber iki secde arasında namaz kılma şeklini göstermiyor. Bu hadisi aktarıyor. Bakın onu da aynı şekilde tabi'in insanlar günümüze kadar getiriyor. Daha sonra onun iki secde arasında ellerini kaldırdığını gördükten sonra hatta iki secde arasında elleri kaldırmayanı taşlıyor kardeşlerim. Ve ne diyor? Bakın dikkat edin. Bakın dikkat edin. Nafi Rahimullah İbn Ömer isnat ediyor bunu. Hani kaldırmaz da diyor ya, kaldırdığını gördüğünü söylüyor. Çünkü o daha sonra bu delillere ulaşıyor kardeşlerim. Nafi Rahimullah diyor ki sahabeden Abdullah bin İbn Umar radıyallahu anh her tekbirde iki secdeden de başını kaldırdığında her tekbirde iki secde arasında da ellerini kaldırırdı. Gördünüz mü kardeşlerim? Bakın. Kaldırırdı diyor. Hemen bakalım deliline. İbni Ebi Şeybe bir bölü iki yüz yetmiş birde sahih senetle geçmektedir. Gördüğünüz gibi iki secde arasında kaldırırdı diyor. Yine ikinci rivayete devam edelim. Bu da Şuayb bin İshak. Abdullah e, İshak bize Rahimullah anlatıyor. Sahabeden Abdullah bin Umar radıyallahu gördüm. Namaza başladığında ellerini kaldırırdı. Rükuya gittiğinde ellerini kaldırırdı. Rükudan kalktığında ellerini kaldırırdı. Bakın dikkat edin. Tekrar secdeye giderken ellerini kaldırırdı. Birinci secdeden kaldır, kalktığında yine ellerini kaldırırdı. İkinci secdeden kalktığında yine ellerini kaldırırdı. O namazda her tekbirde ellerini kaldırırdı. Kim bunları terk ederse peygamberin sünnetini terk etmiştir. Bizden değildirdi, değildir derdi. Buyurun kardeşlerim buradan. Bu da bin beş yüz seksen üçte aynı e, geçiyor ve İbnül Mufassir kitabı kardeşlerim kırk beşte sahih senetle geçmektedir. E, yine aynı şekilde Hadis Abdullah bin Umar el yazma kitabı bu da kırk dörtte sahih senetle geçmektedir kardeşlerim. Gördüğünüz gibi bakın işte ellerini kaldırdı diyor. Yine devam edelim kardeşlerim. Nafi Rahimullah yine anlatıyor. İbn Ömer radıyallahu anh namazda ruku ettiğinde, rukudan kalktığında, secdeye giderken iki secde arasında ellerini kaldırırdı diyor. Bakın buyurun yine aynı burada delilimizi bulduk. Kardeşlerim çok deliller var, saymakla bitmez kardeşlerim. Ne yazık ki sırf kardeşlerim birileri mezhebini yüceltmek için böyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını küçük düşürmüştür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir sürü deliller varken kardeşlerim, sahabeden bir sürü deliller varken ne yazık ki kardeşlerim insanların e, tabi olduğu Ebu Hanife Rahimullah'ı iftira atarak o bir birinci tekbir hariç hiçbirinde kaldırılmazdı dedi diyerek ona da iftira atmışlardır ne yazık ki kardeşlerim. Bakın Abdullah Mesud radıyallahu anh ne diyor? Size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namazını anlatayım. O her tekbirde ellerini kaldırırdı. O her tekbirde ellerini kaldırırdı diyor. Bakın dikkat edin kardeşlerim. Her tekbirde ellerini kaldırırdı diyor. Ebu Hanife Rahimullah kardeşlerim Ebu Hanife'den şunu anlatıyorlar işte kardeşlerim. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılacağı zaman ellerini bir defa kaldırdı diyorlar. Bunu aktarıyorlar. Bunun e, kardeşlerim bakın buna İmam Buhari, Tirmizi, Ebu Davud hepsi bu hadise zayıftır diyor. Nesai zayıftır diyor. Aynı şekilde kardeşlerim Tirmizi, Tavahi Şerru Menasıl Esar kitabı bir bölü iki yüz yirmi dörtte bunun zayıf olduğunu, uydurma olduğundan bahsediyor. Yani birinci de kaldırırdı, bir de kaldırmazdı. Subhanallah. bin dört yüz sahabenin delili boşa mı gitti? yüz altmış sekiz tane peygamberden ve sahabeden gelen delilleri çöpe mi atalım? Tek bunu mu alalım? Subhanallah. Bakın daha sonra ne diyor kardeş, yine devam edelim. Aynı şekilde e, diyor ki İbn Mesud radıyallahu anh, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle, Ebu Bekir'le, Hazreti Ömer'le, Hazreti Osman'la, Hazreti Ali'yle arkadaşlık ettim. Onlar her tekbirde ellerini kaldırırdı. İki secde arasında dahil ellerini kaldırırdı diyor. Bakın dikkat edin kardeşlerim. Her tekbirde ellerini kaldırıyor. Ama ne yazık ki yine İbn Mesud'a e, isnat ediyorlar kardeşlerim bu din düşmanları. İşte İbn Mesud radıyallahu anh dedi ki işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabı sadece bir defa kaldırıyordu. Bu da kardeşlerim aynı Derekutni, Beyhaki, İbn-i Cevzi bunun uydurma olduğunu, İbn-i Kayyum el-Cevzi Mevduat kitabı iki bölü doksan altıda uydurma olduğunu, Ebu, İbn Mesud'a iftira olduğunu da açık ve net belirtmiştir. İftira olduğunu da açık ve net belirtmiştir kardeşlerim. Evet. Bunun gibi kardeşlerim çok deliller var. Hep böyle insanları sünnetten uzaklaştırmak için kardeşlerim böyle hadisler uydurmuşlardır. Hatta şunu bile yapmışlardır kardeşlerim. Bak bunu dahi yapmışlardır. Enes radıyallahu anh demiş ki sahabe, yani Enes radıyallahu anh böyle bir şey demiyor da demiş bunlara göre diyor. Demiş ki Enes radıyallahu anh namazda bakın ellerini kaldıranın, subhanallah, birinci tekbir ellerini kaldıranın namazı yoktur. Subhanallah. Bu kadar kardeşlerim ileri gitmişlerdir. Bunu dahi sahabe isnat etmişlerdir. İbnül Kayyim el-Cevzi el-Tahkik kitabı dört yüz yirmide bunun uydurma olduğunu açık ve net beyan etmiştir. Hakim de bunun uydurma olduğunu beyan etmiştir kardeşlerim. Buhari de bunun uydurma olduğunu beyan etmiştir kardeşlerim. Ne yazık ki sırf kardeşlerim böyle Peygamber Aleyhisselam sünnetini öldürmek için imamları, mezhep imamlarını göklere çıkarmak için böyle hadisler uydurmuşlardır kardeşlerim. Bunu yapanlar tamamen din düşmanlarıdır. Başka bir şey değildir kardeşlerim. Benim size tavsiyem kardeşlerim, eğer iki secde arasında her tekbirde elleri kaldırma hadisine ulaşmak istiyorsanız kardeşlerim, yani araştırın, İbn-i Ebi Şeybe'nin kitabını alın, İbn-i Kayyum el-Cevzi'nin Et-Tahkik kitabı, uydurma kitabını, Mevduat kitabını alın. Burada uydurma olduğu zaten geçiyor. Yani İki secde arasında kaldırmazdı. Ondan sonra bir tekbir hariç kaldırmazdı bölümleri. Aynı şekilde İmam Buhari'nin e, Reful Yedeyn Fis Salat kitabı komple bundan bahsediyor. Namaz elleri kaldırma risalesi. İmam Buhari de böyle kaldırılmaz diyenler reddiye hazırlamak için bu kitabı hazırlıyor kardeşlerim. Bunu Ankara Benli Kitap Evi'nden alabilirsiniz. Orada İmam Buhari'nin e, bunların delilleri geçiyor. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh kardeşlerim bin dört yüz sahabenin her tekbirde elleri kaldırdığını bize ifade ediyor. Bundan daha başkası yok kardeşlerim. Yani bu konu daha çok uzun. Ben bütün delilleri tek tek okumadım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den, sahabeden, tabiinden, sahabeyi gören, bakın etbai tabiinden tam yüz altmış sekiz tane delil vardır namazda her tekbirde elleri kaldırmayla ilgili. Bunu sünneti terk edenlerin sünneti terk ettiğini, peygamberin sünnetine muhalefet ettiğini İbn Umar radıyallahu anh bildiriyor ve kim peygamberin sünnetine muhalefet ederse, inkar ederse onlar da kafir olur diyor İbn Umar radıyallahu anh. Çok ağır bir itham var. Onun için dikkat edin kardeşlerim. Sakın ola ki Allah ve Resul'ün önüne kimsenin sözünü geçirmeyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demişse o. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeler iki secde arasında dahil olmak üzere her tekbir ellerini kaldırdığını gördüğünü söylüyor. Peygamberin sünneti olduğunu, bu olduğunu söylüyor. Ve İbn Umar radıyallahu anh da böyle yapmayanları, her tekbir elleri kaldırmayanları taşlıyor. Ben sizden uzağım, siz peygamberden uzaksınız, siz peygamber sünneti terk ettiniz, siz şeytanın yolunu seçtiniz diye ağır ithamda bulunuyor ve onlar sünnete muhalefet edenler küfre girer, kafir olur diye de sert tepki veriyor Abdullah bin Umar radıyallahu anh. Bunu unutmayalım kardeşlerim. Konu çok kapsamlı. Ben sırf kardeşlerim bir tanesi YouTube'da e, sırf yani bu delilleri, e, bu delillere karşı bir tek delil aktarmış. Ebu Hanife böyle dedi diye. İşte mesela bunlar Rab ediniyor kardeşlerim. Boşuna demiyor Allah Azze ve Celle. Hristiyanlar, Yahudiler, Yahudiler, alimler Rab edindiler. Peygamber sana boşuna demiyor. Ümmetim de onları takip edecek. Ne yazık ki imamlar Rab edinme budur. İnsanlar Rab edinme budur. Kardeşlerim, bizim uyacağımız merci Allah ve Resulüdür. Hamdolsun bunlardan beriyiz kardeşlerim. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim.